Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici beddahların olacaktır. Türk buna savaş açacaktır, düşman kaçacaktır. Ne demişti Karakan? Türk Kürt kardeş, bunu ayıran kalleş.
Алтай батыр бичикте аргымак аттардын Алып батыр кожоңи Алтай калык ийдези. Эки кылдуу топшурун эрикпестен ойносун. Үскү сул батырым аңдап уштап болбарзын.